Arkadaşlar, bu tesadüf mü? Şuna bakın. Neye benziyor? Sizce de biraz balığa benzemiyor mu? Bakın. İlk gördüğümde dikkatimi çekti, videoyu alayım dedim. Şöyle içeriden göstereyim. Zaten çok yakında direkt atlayıcı oluyor. Ay. Ayarlar yanlış olabilir mi ya? Normalde böyle yapınca alta gitmeli. Bu üste gidiyor. Neyse. Şuna bak. Biraz daha bakın istiyorsanız. Neyse, ben köy arıyordum. Bir video görmüştüm ondan. O aynısı gerçekten oluyor mu diye bakmaya çalışacağım. Herhalde demircilerin üst katında olan, yani kendi mi koymuş yoksa orada kendiliğinden mi oluşmuş belli değil. Üst katında malzemeler daha değerli malzeme. Tapınakla alakalı şimdi. Girme deseniz bile ben gireceğim. Devam edelim. Bir şey diyeceğim. Bu arada reklamlarda nefret eden varsa yorumlara yazabilir. Gıcık reklamlar. Bu arada ben Red Ball 4 videosu da çekebilirim. Haberiniz olsun yani. Var. Huy, bu reklamları ben... Neyse, neyse sinir olmayalım. Sesi duydunuz mu? Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Anlıyor musunuz? Bir şey yapıyorum. Belli değil.
Oğlum bayağı korkunç la. Arkadaşlar ben de böyle bir yer ilk defa görüyorum. Ay. Kesin bu süngerleri. Yok ben burada durmam. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. O ses neydi lan? Gerçekten ödüm patladı. O bu seslerin intikamını almazsam benim adım Acaz değil. Oğlum bu gerizekalılar çıkartıyormuş ya. Ulan gel lan buraya. Pembe kafa. Tencere. Anırma, anırma. Bakalım susuz ne yapacaksınız? Sumatsız Selim. 2 saattir dolaba sıçtık şurada. Allah Allah. Bir baktım bu gerizekalılar çıkartıyor. Peki o içerideki
Hemen ETS uygulamasını indir. Binlerce otel seçeneği.
o ses neydi? Sıçtık. Beni ilgilendirmez. Derinlere inelim. Aa, o kadar mı? Tapılak biraz üst tarafa yapılmış. Benim işim hep böyle yerlerde niyeyse sandık aramak. Arkadaşlar bazı sesler göre olabilir. Yani araba sesleri falandır, korkmayın yani. Dışarıdan sesler geliyor. Yani onlar da araba sesi.
Ben bebek gardiyan mı yoksa? Oğlum altıma sıça sıça video çekiyorum lan. Bari koridorda ortada. Ay bir de tuvaletin önünde. Allah bismillah. Zaten içi... Oğlum sen mi çıkartıyordun mal ya? Kapat lan kapat. Sana bugün ekmek de yok, çıkış da yok. Öl burada geberip git. Hadi şuraya da kapak tak. Ölsün gitsin lan bak. Bu sefer acımayacağım. Ah. Bir de şu taraf vardı değil mi? Bu arada ayarları yanlış ayarlamış olabilirim. Normalde bu tarafa bakması gerekiyorken şu tarafa bakıyor. Kapatmadığım neresi kaldı la? Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Sesler mesler geliyor ya. Bu arada oyundan gelmiyor yani, dışarıdan geliyor. Kapat. Kapat Allah aşkına reklamları da ağzına sıçayım ulan. Ağzına sıçayım yeter ya.
Canım yiyecek çekti. Ay.
Neyse bizim konumuz bu değildi ki. Ulan üst kata çıkıyoruz değil mi? Oğlum zaten iki blok yukarısı çıkışmış. Valla ben bu tapığa bir daha girerse benim adım Hacer bok. Oğlum çok korkunç la. Bir ses geldi.
Artık görürsem de gireceğim.
Anne bana salata.
Ne varsa göreceğim.
Hayır, salata yapamam.
Niye? Niye?
Dakika başı salata yapılmaz mı ya?
Anne
Sıçayım ya.
Ekmek arası çikolata süreyim de ye.
Anne onu da sevmiyorum. Salatayı seviyorum ama salata yok.
Biraz sessiz olur musunuz? Video çekiyorum.
Elleme.
Kaç gündür yemiyorum.
Burada video çekilmez.
Çekilir.
Çekilmez.
Bu da gıdık gıdık.
Şu anda gıcık oluyorum ya. Bak arkadaşlar. Bak geliyor size diyor ki. Siz ağzınızı falan yiyor. Siz bu arada ben yapmıyorum. Kardeşim yapıyor. İlla da video çekerken gıcıklık olsun diye yapıyor. <laughs> Ama o şarjda 4 olmuş.
Çok üşüyorum.
Tüt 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 tüt. Burası niye dümdüz ha? Bu içine bakacağım, kesin bir şey vardı. O doğru düzgün göremiyor. Oğlum tapınakla uğraşacağım diye köy bulamadık. Diğer videoya da kalabilir. Evet, devam. Gene burada bir şey var boktan. Neyse. Ha bu ne? İki lamba koymuşlar. Bak burada da ses çıkartırsanız bu sefer ağzını sıçarım gerçekten. Bak bir de yaratıcılık modunda gene korkuyorum ben. Şey modunda olduğunu düşünsenize. Hayatta kalma. Daha iyi yerdik. 12 dakika oldu.
Abo. Arkadaşlar ben bu videoyu yükleyeceğim. Görüşürüz.